Evet, İş Dünyasından bölümüne hoş geldiniz. Bugün e, Turcas C E O'su Batu Aksoy konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Enerji günün en öne çıkan başlıklarından bir tanesi. Aslında yeni yılın e, yeni gündemi biraz petrol fiyatlarıyla şekilleniyor.
Doğru.
Çok sert bir düşüş var petrol fiyatlarında. Son iki yılda yüzde elli yedilik bir düşüş.
Doğru.
Geçen yıl yüzde otuz beşin üzerinde bir düşüş yaşandı. Biz petrol ithal eden bir ülke olarak aslında bizim için iyi haber olmalı ama bütün dünya petroldeki düşüşün yarattığı çalkantıyla hareketliyken biz e, dolaylı yoldan da olsa böyle bir negatif etki alıyoruz piyasalar nezdinde.
Doğru. Doğru.
Ama e, enerji faturamızda belli bir düşüş var. Biz bireyler olarak da enerji faturamızda o düşüşü görecek miyiz Batu Bey?
Ee, enerji, yani daha doğrusu petrol e, pompa fiyatındaki yansıması e, tüketiciye limitli oluyor. Bunun ana bir tane sebebi var. E, Türkiye'deki pompa fiyatının üç bileşenden oluşuyor. Birincisi yüzde altmış sekiz oranında e, vergiler. Ondan sonra yüzde yirmi iki oranında ham petrolün maliyeti var ve e, ondan sonraki kalan yüzde onluk dilimde de e, bayilerin ve dağıtım şirketlerinin maliyetleri ve e, kar marjları var. Şimdi bu denkleme baktığımız zaman yani yüz birimin içerisinde yirmi iki birim petrol e, maliyetinden oluşuyor. Bu ne demek oluyor? on dolarlık bir petrol fiyatının düşmesinden ancak e, biz iki dolarlık bir etkilenme, yani beşte bir oranında bir fayda görebiliyoruz. Çünkü e, geri kalanı yüzde altmış sekiz oranında vergilere e, gitmekte. E, Türkiye dünyada O E C D ülkeleri arasında direkt vergiler, direkt vergi toplamada Meksika'dan sonra ne yazık ki e, en kötü ikinci ülke konumunda. Bu da e, vergiler çok yüksek.
Vergiler çok yüksek.
Bu da tabii ki e, hükümetimizin, devletlerin e, burada vergi toplamayı e, bu yöne e, itmesinden kaynaklanmakta.
İşte o yüksek vergiler nedeniyle petrol fiyatlarındaki düşüş şu anda ekrandaki grafik de çok net yansıtıyor. yüzde otuz beşin üzerinde özellikle iki bin on beşteki düşüş ortaya konurken biz e, benzin fiyatlarındaki düşüşün yüzde ikilerde sadece kaldığını izliyoruz.
Doğru.
Bir haberimiz de var. Hem bunun nedenini o haberde bakalım hem de motorin fiyatlarında yeni bir indirim gelebilir mi? Özellikle bu hafta için böyle bir beklenti vardı. Haberden sonra sizin de yorumunuzu alacağız.
Petrol fiyatları son on iki yılın en düşük seviyesine geriledi. üç Kasım'dan bu yana ham petrol fiyatı yüzde otuz beş düştü. Aynı dönemde dolardaki artış yüzde altı buçuk civarında olurken benzin fiyatı yüzde iki, mazot fiyatı ise yüzde yedi düştü. Sektör temsilcileri rakamlar arasındaki bu farkı ham petrolle işlenmiş petrolün fiyat farkına ve vergi uygulamalarına bağlıyor.
Bunun üzerine çok ciddi miktarda maktu değişmeyen bir vergi var. Aslında biz motorinin benzinin bir liradır ülkemizde. Vergisiz fiyatı, rafineriden çıkış fiyatı. Aslında indirim beklenmesi gereken miktar bir liradandır. Bu da zaten
Türkiye Akaryakıt Bayileri, Petrol ve Gaz Şirketleri İşveren Sendikası Başkanı Ferruh Temel Zülfikar, akaryakıt fiyatındaki sabit verginin benzinde yüzde altmış altı, motorinde yüzde altmış bir, L P G'de ise yüzde elli üç olduğunu söyledi.
Zülfikar, vergisiz fiyatlara göre motorinde yüzde yirmi yedi, benzinde yüzde on üç, L P G'de yüzde on bir indirim olduğunu belirtti.
Sadece biz ham petrol veya petrol fiyatlarıyla e, ilişkili bir fiyat ayarlaması yapamıyoruz. Döviz kuruna da bağlıyız. Dövizdeki artış da bu düşüşün maalesef biraz daha frenledi.
Zülfikar yeni bir indirim haberi de verdi.
Önümüzdeki hafta içinde sadece motorinde bir beş altı kuruş düşüş bekliyoruz. Benzinde de herhangi bir düşüş olmayacak gibi görüyoruz.
Hemen soralım, akaryakıt dağıtımının önde gelen bir oyuncusu olarak Batu Aksoy, ne dersiniz? Bir indirim beklemeli miyiz bu hafta hem benzinde hem motorin tarafında?
E, Ferruh Bey'in söyledikleri e, doğrudur. Yani ben de katılırım kendisine. Biliyorsunuz Türkiye'de akaryakıt piyasası liberalize olmuş bir piyasa e, idi. Dolayısıyla e, petrol fiyatları, daha doğrusu pompa fiyatları sadece petrol fiyatına değil aynı anda kura da e, çok bağımlı. Dolayısıyla bu ikisini de takip ederekten e, zaten rafineri, e, Tüpraş e, direkt olarak dağıtım şirketlerine, dağıtım şirketleri de direkt bayiye ve dolayısıyla tüketiciye yansıtılıyor. Bu günlük hatta haftalık olarak takip e, edilebiliyor. E, her zaman bu petrol fiyatlarındaki düşüşü tam olarak lehimize çeviremiyoruz. Neden? Kurda da çok ciddi dalgalanmalar veya yukarı yönlü gitmeler gerçekleşebiliyor. Tabii ikisinin birlikte olduğu zamanlarda bu pozitif etkiyi daha çok hissedeceğiz. İkisinin birbirini, yani daha doğrusu kurun daha fazla değer kaybettiği noktada da pozitif etkiyi daha limitli göreceğiz.
Burada tabii petrol fiyatlarını yakından izlemeye devam etmek gerekiyor. Yani bizde pompaya ne oranda yansıyacak ki bu hafta motorinde, benzinde beklemiyorsunuz herhalde ama motorinde bir indirim bekliyorsunuz, öyle anlıyorum.
Kesinlikle. Evet. Beklenmiyor sanıyorum. Evet. Evet, yani son düşen fiyatların bir etkisini kurlar çerçevesinde de limitli bir limitli de olsa beş altı kuruşluk bir düşüş gerçekleşebilir.
Ee, yılın kalanında petrol fiyatları nasıl seyredecek? Bu konudaki en ehil isim Uluslararası Enerji Ajansı Direktörü Fatih Birol.
Doğru.
Ee, bugün açıklanan Dünya Enerji ve İklim Görünümü raporu e, çerçevesinde Ilgaz Gürsoy'a önemli açıklamalarda bulundu.
Hı hı.
Özellikle yıl sonuna doğru böyle bir kıpırdanma olabilir, petrol fiyatları yükselmeye başlayabilir diyor. Hı hı. Bir izleyelim Tabii. Fatih Birol'un açıklamalarını.
Gerçekleştireceğimiz Paris.
Dünya Enerji Görünümü raporu İstanbul'da açıklandı. Raporda bu yılın beklentilerine yönelik çarpıcı tespitler var. Özellikle petrol fiyatları ile ilgili. Petrol fiyatları iki bin on beş yılında gerilemişti. E, beklentiler öyle ki e, bu yılda petrol fiyatlarının gerileyebileceği yönündeki, eğer bu yılda öyle olursa petrol fiyatları tarihinde iki yıl üst üste ilk kez e, düşmüş olacak. E, ve Çin'de ekonominin yavaşlayabileceği yönünde e, beklentiler var yine bugünkü açıklamalarda. Çin'den gelen yeni açıklamalarda bu tespitleri teyit eder yönde. Çin'den gelen açıklamada altı buçukluk büyümeyi yakalamakta zorlanacağı yönünde. Yanımızda da Uluslararası Enerji Ajansı'nın direktörü Sayın Fatih Birol var. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim.
E, tespitleri derlediniz, hazırladınız. Özellikle petrol fiyatları ile ilgili açıklamalar dikkat çekiciydi. Bu senede düşebileceği yönünde e, açıklamalarda, tespitlerde bulundunuz.
Şu anda petrol fiyatları otuz beş dolarlar e, civarında e, ve e, piyasalara baktığımız zaman talebin ciddi bir şekilde büyümesini beklemek biraz iyimserlik olacak.
Artı İran'ın üzerindeki yaptırımlar kalkarsa İran'dan da artı bir petrol e, arzı piyasaya gelecek ve zaten çok ciddi olan petrol stokları, elimizde olan petrol stokları daha da şişecek. Geçmişte Orta Doğu'da en ufak bir sorun olduğu zaman petrol fiyatları hemen yukarı doğru çıkardı. Bunun da nedeni eldeki stokların son derece düşük olmasıydı. Ama şimdi çok fazla stok var. Ee, herhangi bir şey olma tehlikesi bile insanlarda paniğe e, yol açmıyor.
Çin'de bu sene büyümenin biraz daha gerileyebileceği yönünde açıklamalar vardı. Çin'den de bugün gelen açıklama altı buçuğu zor yakalayabiliriz denildi. Sizin e, tespitleriniz de doğrular nitelikte. E, ne getirir bu bu yıl için dünya ekonomisi?
E, Çin'in büyümesinin yavaşlaması e, da e, enerji fiyatlarında gene aşağı doğru itmeye bir neden. Çünkü Çin e, şu anda baktığımız zaman hem e, petrolün hem de e, kömürün e, en önemli tüketicisi e, durumunda. Bu bakımdan Çin'in e, tüketim rakamlarının zayıflaması demek piyasalarda gelen ciddi anlamda petrol fazlası, kömür fazlası olması demek. Bu da bu fiyatları aşağı doğru baskı yapacaktır. iki bin on altıda ekonomide ne olacağı her şeyi belirleyecek. Bu ekonomi deyince de benim aklıma gelen tek bir ülke var, o da Çin. Eğer Çin gene yüzde beşler civarında büyümeye devam ederse sanıyorum önemli bir krizle karşılaşmayız. Ama Çin eğer büyümesi çok ciddi olarak yavaşlarsa bu sadece enerji sektörü için, bütün dünya ekonomisi için gerçekten iyi bir haber olmayacak. Türkiye petrole olan bağımlılığımızı azaltmalıyız. Doğal gaza olan bağımlılığımızı azaltmalıyız. Özellikle e, yenilenebilir enerji kaynaklarımıza, rüzgar, e, güneş, bunlara ağırlık vermeliyiz ve aynı zamanda da nükleer enerjide de ciddi, doğru partnerlerle e, ciddi adım atmalıyız.
Evet, Fatih Birol'un açıklamaları, Ilgaz Gürsoy'a yaptığı özel açıklamalar bu şekilde. Gerçekten önemli. Türkiye bir parça o yurt dışına, özellikle belli başlı ülkelere olan bağımlılığını azaltmalı.
Doğru.
Geçen yılın sonunda o hiç hesapta olmayan Rusya ile uçak krizi sonrası yine en çok konuştuğumuz başlıklardan bir tanesi. Orada yerine alternatif ne bulabiliyoruz enerji kaynağı olarak diye baktığımızda orada Doğu Akdeniz ve İsrail gazı bir parça öne çıkıyor.
Doğru.
En erken ne zaman gelebilir örneğin İsrail gazı?
Benim düşüncemle bir dört beş sene alır. Ee, ama hani Rusya ile olan, Rusya'yı tek başına ikame edebilecek bir enerji kaynağı olarak görmüyorum ben İsrail veya Doğu Akdeniz gazını. Çünkü e, halihazırda Rusya Türkiye'nin doğal gazının yüzde elli beşini karşılıyor.
Hı hı. Çok yüksek bir oran tabii.
Ee, çok ciddi bir oran. Fakat hani Rusya'ya da bağımlıyız ibaresini çok fazla kullanmak istemiyorum. Çünkü bence karşılıklı olarak e, bağımlı, e, karşılıklı olarak bir bağımlılık var ve ayrıca Rusya ile Türkiye'nin çok eskiye dayanan köklü ilişkileri ve dostlukları ve ortaklıkları var.
Bir bağımlılık var.
E, yani Soğuk Savaş döneminde bile esasında e, Rusya e, Avrupa'ya verdiği gazı kesmemiş. Her zaman enerji konularıyla politikayı ayırt etmiş. E, zaten son zamanlarda yapılan açıklamalardan Rusya tarafında her ne kadar bazı konularda yaptırımlar olsa da bu konuda biraz daha ılımlı mesajların geldiğini gördük.
Hı hı. Yani bu kış bir risk görmüyor musunuz Rusya gazının kesilmesi gibi?
Her zaman karşılaştığımız teknik ve fiziki risklerden başka bir risk görmüyorum. Ama her sene biz genelde Aralık, Ocak, Şubat'ı biraz bıçak sırtında geçiririz. Çünkü tüketimler özellikle İstanbul bölgesinde çok arttığı zaman gelen gaz yetmeyebiliyor. İsrail tarafına geçtiğimiz zaman İsrail'de özellikle Doğu Akdeniz'de Leviathan sahasında yaklaşık bir nokta bir trilyon metreküplük bir gaz rezervi bulundu. Bunun yanına ayrıca geçen sene bilgisi gelen E N I şirketinin Zohr bölgesinde sekiz yüz elli milyar metreküplük bir keşfi oldu. Bu ikisini topladığımızda iki trilyon metreküpe denk geliyor ki tek başına esasında o bölge Türkiye'nin elli milyar olan yıllık ihtiyacının kırk yıllık karşılığına denk geliyor. Tabii ki hepsini oradan almamız diye bir şey söz konusu olamaz ama İsrail gazının özellikle ilk etapta bir kırılımına bakarsak bir nokta bir trilyonun yarısını ihracat için kullanacaklarını açıklamışlardı. O da beş yüz küsur milyar metrekübe geliyor. Bunun yarısını Mısır pazarına veya belli bir önemli bir ölçeğini Mısır pazarına, önemli bir kısmını da Türk pazarına verseler ki ona da yaklaşık iki yüz elli milyar metreküp civarı desek, Türkiye'nin e, bunu da yirmi yıla böldüğümüz zaman yılda yaklaşık yirmi otuz yıla bölersek yılda sekiz on milyar metreküplük bir e, İsrail gazının veya Doğu Akdeniz gazının Türkiye'ye rahatça gelebileceğini, onun da hali hazırdaki elli milyar metreküplük e, ki bunun da altmış milyar metreküpe doğru gideceğini düşünürsek yaklaşık yüzde on beş yirmisini karşılayabileceğini söylemek gerçekçi olur. Bu tip projelerde böyle e, bir iki senede olabilecek şeyler değildir. Belki inşaatı bu işlerin en hızlı e, yapılan kısmıdır. Fakat e, geliştirilmesi, uluslararası anlaşmaların e, imzalanması, çünkü birçok ülkeyi ilgilendiren konular bunlar. Uluslararası işbirliği anlaşmaları yapılması gerekiyor. E, artı finansmanının e, kapatılabilmesi, konsorsiyumların oluşturulması en az üç sene alsa, e, bir de bunun yanına e, bir de inşaatı bir buçuk iki sene sürse e, dört beş sene sanıyorum daha gerçekçi olur.
Yani iki bin yirmiden önce çok mümkün değil herhalde.
iki bin yirmi demek gerçekçi olur. Bir de tabii üretim tarafında yapılması gereken bazı yatırımlar var. Bunları dikkate alırsak paralelde gideceğini beş sene sanıyorum gerçekçi olur.
Ama İsrail gazı tam olarak bir alternatif değildir Rus gazına diyorsunuz.
Hayır, ama Türkiye'nin e, Türkiye'nin ihtiyacı olan e, ve Sayın Birol'un biraz önce söylediği enerji çeşitliliğini yaratmasında e, çok büyük bir fırsattır Türkiye için.
Çok büyük katkısı olur.
Bunu sadece enerji çeşitliliğinin yaratılması açısından değil, yani kaynağın e, tedarik ülke çeşitliliğinin yaratılması açısından değil, fiyat çeşitliliğinin yaratılması açısından da bir fırsat olarak görmek lazım. Bildiğiniz üzere halihazırda ve yani yıllardır Türkiye doğalgazı petrol fiyatlarına endeksli bir şekilde ithal ediyor. Ee, Rus kontratıyla böyle başladı, Rusya ithalatla. Daha sonra İran'da böyle devam etti. Azerbaycan'da da e, sanıyorum bu şekilde devam etti. E, Halbuki diğer tarafta son on yıldaki gelişmelerde Avrupa doğalgazını hub'lara, yani enerji ticaret merkezlerine dayalı bir fiyatlamaya endeksledi.
Biz de petrole endekslememeliyiz artık.
Bu da biz de petrole endeksli e, sepetimizin yanına bir de Türkiye Enerji Borsası, enerji hub'ı oluşturaraktan tüketici olarak Türkiye'nin de daha çok söz sahibi olduğu bir fiyatlamaya doğru gidip buradaki sepeti e, çeşitle, sepetteki fiyat çeşitlendirmesini sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Burada da İsrail gazının özellikle bir fırsat yarattığını düşünüyorum.
Burada aslında Türkiye'nin etrafında çok önemli rezervler var, değil mi?
Doğru.
Türkiye'nin çevresindeki ülkeler dünyadaki gaz ve petrol E, rezervinin yüzde yetmişine sahip.
Aynen.
Tabii İsrail gazını konuşuyoruz ama bunun yanında Kuzey Irak, Kıbrıs gibi e, gazlar da devreye girerse fırsat daha da artıyor herhalde Türkiye için.
Kuzey Irak, Kıbrıs, e, Irak, kesinlikle İran'da da daha çok ciddi kaynaklar var. Ee, Azerbaycan'dan TANAP projesinin gelmesiyle oradan ilave bir gaz alışımı söz konusu olacak. Belki ileride Türkmenistan'dan gaz gelmesi yeniden söz konusu olabilecek. Kuzey Irak'tan zaten bir gazın gelebileceğini ve maliyetinin çok daha uygun olduğunu diğer kaynaklara göre duyuyoruz, biliyoruz. E, İsrail'de koyduğumuz zaman ve özellikle Kuzey Irak ve İsrail boru gazı olarak Türkiye'ye gelebileceği için L N G gazına göre çok daha uygun maliyetli olduğu için Türkiye için bir fırsattır. Yani ülkeler genelde etrafındaki coğrafi çevrelerindeki ilk önce boru gazı, gazlarını kendilerine getirmeyi maksimize etmelilerdir. Onun arkasından da L N G fırsatlarına bakmalılardır. Bence Kuzey Irak ve Doğu Akdeniz'e e, odaklanırsak arkasından L N G ilerle de Türkiye e, portföyünü çeşitlendirmiş, tedarik portföyünü çeşitlendirmiş olacaktır.
Türkiye enerjide pazarlık gücünü artırmalı ve bunu nasıl yapmalı diye konuşurken aslında önümüzdeki dönemde ekonomide ortaya koyacağı profil de çok çok önemli.
Kesinlikle. Doğru.
Ve bugün de orta vadeli program açıklandı. Önümüzdeki üç yılın enflasyon, büyüme, işsizlik başta olmak üzere pek çok temel göstergede hedefleri ortaya kondu.
Doğru.
Bir izleyelim ne tür hedefler ortaya konmuş.
Tabii.
Bir parça enerji yatırımlarına da oradan geçelim.
Tabii.
Hükümet orta vadeli programı yeniledi. Ekonominin üç yıllık yol haritası ve hedefleri güncellendi.
İstikrarlı, kapsayıcı niteliğiyle büyümeyi artırmak. Enflasyonu düşürmek bizim için çok öncelikli bir alandır. Kamu maliyesini daha da güçlendirmek en temel amaçlardan bir tanesidir.
Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek'in açıkladığı rapora göre kamuya bina ve taşıt alımında maliyetler ve ihtiyaca bakılacak. Sağlıkta gereksiz kullanımı önlemek amacıyla ilaç, tıbbi cihaz ve tedavi harcamaları akılcı hale getirilecek. Kıdem tazminatı sistemi sosyal taraflarla görüşülerek yenilenecek. Para politikası enflasyon hedeflemesi çerçevesinde yürütülecek. Hedefi hükümet ve Merkez Bankası ortak belirleyecek. Programla ekonomik hedeflerde de değişiklik yapıldı. Büyüme hedefi iki bin on beş için bir puan, iki bin on altı için ise yarım puan yükseltildi. Ekonominin iki bin on beşte yüzde dört, iki bin on altıda yüzde dört buçuk büyümesi hedefleniyor. Enflasyon hedefi ise iki bin on altı için bir puan yükselişle yüzde yedi buçuk oldu. Enflasyonun iki bin on yedi sonunda yüzde altıya, iki bin on sekizde yüzde beşe düşmesi hedefleniyor. Önümüzdeki üç yılda bir milyon dokuz yüz kırk dokuz bin kişiye yeni iş sağlanması hedefleniyor. İşsizlik hedefi iki bin on beş ve iki bin on altı için yüzde on virgül iki, iki bin on yedi için ise yüzde dokuz virgül dokuz.
Ama önümüzdeki dönemde çerçeve şu.
Başbakan Yardımcısı Şimşek, yurt içi tasarrufların artırılması için bireysel emeklilik sistemine zorunlu katılımı öngören bir çalışma yapıldığını söyledi.
Bir, maliye politikasındaki devam.
Şimşek, Nisan ayında yapılacak Merkez Bankası Başkan ataması ile ilgili soruları da yanıtladı.
Merkez Bankası'na ilişkin spekülasyonlar için de son derece erkendir. Şunu altını net olarak çizmek istiyorum. Bütün atamalarımızda liyakatı esas alacağız.
Evet, Mehmet Şimşek'in açıklamaları bu şekilde. Bugün açıklanan orta vadeli programdan yansıyan öne çıkan birkaç başlık. E, tabii bu iş dünyası için çok önemli bir yol gösterici. E, bu yıl özellikle yatırım planlarını devreye alırken bu çerçevede soralım. Enerjide siz akaryakıt dağıtımında varsınız, elektrik üretim tarafında e, varsınız. E, yenilenebilir enerji, değil mi? Toptan Doğru. Satış tarafı pek çok bacağı var. Yeni yatırım gelecek mi bu hedeflerle, bu öngörülerle?
Vallahi biz yeni yatırımlar yapan bir grubuz. Ee, özellikle enerjide e, doğalgaz e, kombine çevrim santralimizin yanında çeşitlendirme stratejimizden dolayı e, yerli ve yenilenebilir bir kaynak olan jeotermal enerjiye yatırım yapıyoruz. E, bunun dışında hidroelektrik kaynaklı yatırımlarla ilgili hem E U H'ın özelleştirmelerine hem de sıfırdan proje geliştirmelerine, rüzgar ve solar gibi, yani güneş enerjisi gibi projelere de bakıyoruz. Dolayısıyla e, Sayın Bakanımızın açıkladığı ve revize edilen özellikle büyüme planları bizim için harika bir haber.
yüzde dört buçuğa çekildi büyüme öngörüsü.
yüzde dört buçuğa çekilmesi bizim için çok önemli. Çünkü şöyle bir hızlıca iki bin on beş yılında neler oldu, iki bin on altı yılında neler olacak diye baktığımız zaman hani iki bin on beş yılında Fed'in faiz artırımlarının başladığı bir dönem yaşadık. Ayrıca Çin ve Hindistan'daki büyüme hızının düştüğü, Brezilya ve Rusya gibi gelişmekte olan ekonomilerdeki negatif büyümeye düşüldüğü bir dönemi geçirdik. Avrupa Birliği'nde ekonomik kırılganlık ve dezenflasyon dönemi devam etmekte. E, jeopolitik gelişmeler hepimizin e, bilgisi dahilinde. Suriye, İran, Suudi Arabistan, e, Irak, Libya e, falan derken yani çok fazla gelişmeler oldu. iki bin on altı yılına baktığımız zaman da bunların birçoğunun devam edeceğini e, görüyoruz. Özellikle bir volatilite çağına girdik. Yani hem Fed'in faiz artırımları devam edecek, hem jeopolitik gelişmeler olmaya devam edecek. E, Çin'de ve Hindistan'daki büyüme oranlarını yakinen takip etmeye çalışacağız. Fakat yani Türkiye özeline baktığımız zaman da son iki senede dört tane seçim geçirdik. Yerel seçim, Cumhurbaşkanlığı, iki tane genel seçim derken e, çok fazla iç gelişmelere odaklandık. E, daha e, bu tip gelişme, politik gelişmelere odaklandık. Biraz ise bizim artık yapısal reformlara e, geçmemiz ve ülkemizi büyütmeye odaklanmamız gerekiyor. E, tüm bütün bu negatif gelişmelere rağmen e, Türkiye istikrarını hem siyasi açıdan hem politik yani hem de ekonomik açıdan ve güvenlik açısından e, görece olarak koruyan ülkelerden e, bir tanesi. Özellikle şimdi e, hükümetimizin açıkladığı eylem planını ve bunu takvime bağlamış olmasını e, takdirle karşılamak lazım. Biz e, özellikle yapısal reformlara da e, girişirsek, e, buraya odaklanırsak bu e, yeni hedeflenen yüzde dört buçuk ve inşallah takip eden senede beşe ve üstüne Türkiye atacak büyümeyi sağlayabilirsek Türkiye'nin pozitif bir şekilde ayrışabileceğini düşünüyorum. Bu genel olarak ekonomik bakış tarafında. Enerji spesifik bakarsak enerjide farklı bir durum var. Enerjide de farklı bir döneme girdik. Son on yıldaki durum ile önümüzdeki on yıldaki durum biraz farklı. Neden? Düşük büyüme var, düşük talep var, yüksek, daha yüksek enflasyon ve daha yüksek finansman maliyetleri var. Dolayısıyla enerji tarafında son on yıl ve dünyada çok ciddi bir likidite vardı son on yılda. Artık o likidite de seçici ve daha maliyetli bir şekilde projelerimize akıyor. Dolayısıyla son on yılda yaptığımızı yapmaya devam ederekten önümüzdeki on yılda başarılı olabileceğimizi düşünmüyorum. Yeni bir hikaye yazmamız lazım. Hem Türkiye'nin makro tarafta ekonomisini yazması gerektiği gibi enerjide de yeni bir hikaye yazmamız gerektiğini düşünüyoruz.
Ne olacak o hikaye?
Bize göre o hikayenin adı liberalizasyondur. Hı hı. Türkiye'nin likit, şeffaf, e, adil rekabetin yapıldığı, e, özellikle kamunun da hakim pozisyonunu e, özel sektöre karşı kullanmadığı, sübvansiyonların ortadan kaldığı, gerek çapraz sübvansiyonların gerek direkt sübvansiyonların ortadan kalktığı bir e, liberalizasyon e, piyasası ve e, özellikle kuralların veya oyunun kural, kurallarının oyun sürecinde değişmediği, fizibilite raporlarımızda daha öngörülebilirlik e, yaşayacağımız bir dönemi e, bekliyoruz.
Bunu enerjide hangi alan için daha çok söylüyorsunuz?
Özellikle elektrik tarafında da söylüyorum, akaryakıt tarafında da söylüyorum, doğalgaz tarafında da söylüyorum.
Elektrik üretim,
Çünkü biliyorsunuz doğalgazı elektriği birbirinden ayırmak çok kolay değil. Elektrik tarafında özellikle dağıtımda ciddi tabii ki özelleştirmeler yapıldı.
doğalgazı.
Fakat bu yetmez, üretimde de özelleştirmeler yapılmaya başlandı. Fakat kamu halen üretimde var ve bu pozisyonun da özellikle büyük hidroelektrik santraller ve diğer santraller sayesinde iyi kullanabiliyor. Biz biraz da artık kamunun tamamen ticari, işin ticaretinden ve üretiminden çıkıp E, süpervizör ve e, denetleyici pozisyonuna gelmesini, e, özellikle o pozisyonu e, piyasada sübvansiyon yapması için kullanmamasını istiyoruz.
Evet.
Çünkü sübvansiyonların biz ülke menfaatine olmadığını düşünüyoruz. Yani fiyatları baskılamanın bilakis ülkeye gelen yerli ve yabancı yatırımcıların e, için tam ters yönlü işlediğini ve biraz da Türkiye'den uzaklaşmalarına sebebiyet verdiğini düşünüyoruz. Ayrıca Türkiye'de suni bir rekabetçilik yarattığımızı e, illüzyonuna e, varıyoruz bu sübvansiyonları yaptığımız zaman. Halbuki e, zaten pahalı olan bir emtiayı sübvanse ettiğimiz zaman e, insanları bunu kullanmaya teşvik ediyoruz. Ama cari açığımızın zaten en büyük kısmı e, enerjiden geliyor. Dolayısıyla sübvansiyonların ortadan kalktığı gerçek maliyetli endüstrimizin de e, daha doğru bir şekilde dünya ile rekabet edeceği bir piyasa görmek istiyoruz.
Evet. Elektrik demişken yeni yıla bir zamla girdik elektrikte.
Evet.
yüzde altı virgül sekiz civarında bir zam.
Doğru.
Yeni zamlar bekliyor musunuz yılın kalanında iki bin on altıda?
E, şimdi elektriğin e, birkaç bileşenden oluşuyor elektrik fiyatlaması. İçin içinde doğal gaz var, e, kömür var ve hidroelektrik e, kaynaklar var e, ve yenilenebilir kaynaklar var. E, doğalgaz tarafında fiyatlar düşmeye devam ediyor. Bu daha ziyade bundan sonrasıyla ilgili de bundan öncesiyle ilgili bir düzeltme olarak görüyorum ben bu yüzde altı yediye varan bu e, artışı, ama dikkat ettiyseniz doğalgaz tarafında bir yükselme olmadı. Çünkü dünyada petrol fiyatlarının düşüşü doğalgazı Türkiye ithalatımızda e, maliyeti düşürüyor. Dolayısıyla ben yılın geri kalanında hani özellikle doğalgaz tarafında bir e, artış beklemiyorum. Özellikle petrol fiyatları bu seviyelerde giderse ki Sayın Birol'un da dediği gibi yani dünyada şu anda e, petrol fiyatlarının çok yukarı e, gitmesi için çok fazla bir sebep yok. Dünya çok hızlı büyümüyor ve çok ciddi Orta Doğu stok var. E, Dolayısıyla ben bir süre daha böyle devam edeceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Batu Aksoy, Turcas C E O'su bugün bizimle birlikteydi. Enerji özelinde bir pencere açmış olduk. Yayınlarımız devam edecek.